Yanlış abi, yanlış.
Yanlış.
Yanlış, çok yanlış. Yani ülkenin hali ortada. Ülkede ne hukuk var, ne adalet var. İşleri güçleri İmamoğlu'yla uğraşmak, DEM Partili belediyelerle uğraşmak, kayyum atamak. Artık ülke artık olmuş polis devleti. Ağzını açana, konuşana dava, gazeteciye dava, belediye başkanına dava.
Dava, dava, dava.
Dava, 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 ülkenin hali ortada yani. Artık insanları boğazından sıkıyorlar.
Sıkıyorlar.
Evet.
Peki ilk genel seçiminde AK Parti'nin adayı Erdoğan olsa, CHP'nin İmamoğlu olsa siz kime oy verirsiniz?
İmamoğlu'na veririm abi.
Kazanır mı?
Kazanır abi. İmamoğlu kazanır. Çünkü adam elinden geleni yapıyor. Adama dava açıyorlar. Efendim yok
Engellemeye çalışıyorlar diyorsunuz.
yok ahmak davası, yok bilmem ne davası. Böyle abidik gubidik işlerden bu ülkede AKP'li değilsen her türlü davayı açıyorlar. Yani ülkenin haline bak. Adam çıkıyor, Apo'yu meclise çıkaracağım diyor. Şeyle görüşüyor, şeyi gönderiyor. Millete terörist diyor. Kendinden olursan yandaş, olmazsan terörist. Artık terörist olduk abi.
Öyle mi?
Artık bu ülkede terörist olduk. Artık biz teröristiz artık.
Erken seçime ihtiyacımız var mı yok mu ülkemizin?
Hemen abi, hemen bir hafta 15 gün içinde erken seçim.
Hemen seçim.
Ekonomi kötü. Bu AKP bu ülkeye ne vermiş abi? Ekonomiye bak.
Yol vermiş, baraj vermiş, İHA vermiş, uçurmuş Türkiye'yi.
17, 18, 20 yaşında kızlar kötü yola düşmüşler. Vücudunu bedenini satıyor. Ülke hali ortada.
Peki.
Ekonomiye bak. Ekonomi bitmiş.
Kötü mü?
Çok kötü abi, çok kötü. Çok kötü.
CHP'nin Cumhurbaşkanı da kim olmalı?
Benim adayım İmamoğlu da olur, Yavaş da olur.
İmamoğlu. AK Parti 22 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
AK Parti ülkeyi yönetmiyor abi. AK Parti ülkede yandaşlara iş veriyor, şey veriyor, rant veriyor.
Ama 22 yıldır bu olur mu? Kaç sefer seçim olmuş?
Ya 22 yıldır ne yapıyor? İşte gördün en son seçimde. Muharrem İnce kenara çekildi.
100 üzerinden not versen kaç verirsin?
Sonra Muharrem İnce kenara çekildi. Sinan Oğan ben Cumhur'u destekliyorum dedi. Sinan Oğan'a neler verdiler Ankara'da? Ne kadar Sinan Oğan'a mal mülk verdiler. O da dedi ben şeyi destekliyorum. Meral Akşener'in yaptığı da, Meral Akşener ne yaptı?
Indira Gandhi mi oldu?
O da satılmış.
Gitti geldi.
Meral Akşener kendini satmış. İşte oyunu ketenpereye getirdiler. Bu ülkede seçim olsa ne olur? Adam seçimden belediyeyi kazanıyor. Adamın kazandığı belediyeyi el koyuyor. Polisi yiyor. Polis de vatandaşı...
Seçim bir anlamı yok mu artık? Seçimi.
Ya abi ülke artık şey olmuş ya. Öyle bu olmuş ki. Yani vatandaşla polisi karşı karşıya getiriyor. Bak, geçen Kadıköy'e gittim. İskelede baktım. Ne günü? Pazartesi günü saat 5, 4-5 bir baktım iskeleye, şaşırdım ya. Polis dolu. 500 tane polis. Ne var kardeşim burada? Ülkede ne var ya?
Polisle vatandaşı karşı karşıya getiriyor. Ülke maalesef polis devleti.
O zaman AK Parti yönetemiyor.
He?
AK Parti yönetemiyor, memnun değil.
Ya ülke yönetilmiyor abiciğim. Ülkede demokrasi yok. Hukuk yok. Adalet yok. Daha bu ülkede ne olsun?
Yok mu?
Ekonomi yok. Millet perişan. Adam evine yarım kilo kıyma et alamıyor.
E diyorlar ki lokanta dolu, AVM dolu, cadde dolu, para yok diyenler yalan söylüyor diyorlar AK Partiler.
Ya bu ülkede 85 milyon insan var. Parası olan gidiyor. Şeyden mevduata %50 faizle parasını koyan yiyor. Adamın 4-5 tane dairesi var, dükkanı var.
%10 olsa yer diyorsun.
Gider he. O kadar da olacak yani.
Genele bakmak lazım.
Genele bakmak lazım. Bir ev kirası kaç para? 30 bin lira, 25 bin lira.
30 lira.
Şimdi burada 30 bin lira, 25 bin lira ev kirası yok. Yok, ev kirası yok.
Daha pahalı.
Daha pahalı yani. Bu mu?
17 alan ne yapacak? 12,5 alan ne yapacak?
Alışmışlar işte. Milleti makarnaya alıştırmışlar, anlıyor musun?
Evet.
Milleti makarnaya alıştırmışlar. İşte ülkenin hali ortada. Makarna yiyen adam kafası bu kadar çalışır.
Şu an
Adalet yok ülkede, adalet.
sen yapsan doğrudur, ben yapsam doğrudur, sen yapsan yanlıştır.
Kişiye göre mi?
Sana haram, bana helal. Yani aynı o şu şekile gelmiş ya. Şu anda hani şimdiye kadar diyorlar terörle kol kola. Şimdi Öcalan'ı başbakana mı çağırıyorlar? Ne yapıyorlar? Ben de anlamadım.
Gelsin konuşsun demiş o da diyor.
Mecliste gelsin konuşsun diyorlar.
He ya.
He.
Ya böyle bir saçmalık mı olur Allah aşkına ya?
Bunu CHP dese ne olur ya?
Hani
Bunu dese ne olur?
Ne olur?
Apo'yu gel mecliste konuş dese, bunu CHP söylese yer yerinde oynar.
Ne olur?
Ama bunlara hiçbir şey yapışmıyor. Süleyman Soylu'nun pislikleri ortada. Ne kadar üçkağıtçı, kaçakçı, dolandırıcı, sahtekar var. Süleyman Soylu'nun resmi var.
Suriyeli'ye bak vergi yok. Bir şey yok. Bunlar içimizde ne yapıyor?
Hastaneye git en başta onu alıyor. Suriyeli alıyor. Hastaneye git ilk önce Suriyeli alıyor.
Abi çok dertlisin maşallah. Hükümeti tek başına yıkacak gibisin.
Adam doğru söylüyor ama
Hayırdır?
Abi ben cezaevinden yeni çıktım abi, röportaj yaptım.
doğru diyor.
3 ay cezaevinde yattım.
Röportaj için.
Evet, Mersin Silifke'de yaptım. 2021'de Antalya'da röportaj yaptım. Bu ülkede düşünce özgürlüğü var. Bu ülkede konuşmak suç. İşte bak gazetecilere ne yapıyor? Belediye başkanlara ne yapıyor? Vatandaşa ne yapıyor? Yığıyor polisi. Polis geliyor seni evden alıyor. Bu ülke adalet böyle olmaz. Bu kadar baskı olmaz.
Bak 5'te. 65 yaşında Ahmet Özer sabah 5'te.
Sabah 5'te adamı yatağından alıyorsun Ahmet Özel'i.
Gelse gelecek zaten karakola.
Gel beni de al. Benim evim burada. Gel beni de al. Gel beni de al. Yol yaptık diyor. Yol köprü yaptık diyor. Köprü 650 lira. Köprüden bir geç 650 lira.
Parayla geçiyoruz.
Paran yoksa geçemiyorsun parayla. Bedava mı yapmış? 650 lira bak.
Her saat zam var, her saat.
Boğaz Köprüsü 20 lira. Boğaz Köprüsü 20 lira. Osman Gazi Köprüsü 650 lira. Çanakkale Köprüsü 750 lira. Yol yaptın.
800 lira Osman Gazi 800.
8
Evet.
60 yetişememiş.
En son, yok en son 650 idi.
Ya şimdi 800 lira.
Yani ülkede ne hukuk var ne adalet var. Bir ülkede Adalet Bakanı AK Partili olursa, Cumhurbaşkanı AK Partili olursa, bilmem
Öyle olmak zorunda demokrasi. Hangi parti birinci olursa oluyor.
Cumhuriyet Savcısı AK Partili olursa bu ülkede adalet ne gezer abi? Ülkede adalet falan yok. Ne demokrasi var ne adalet var.
Şimdi
Yeter artık, yeter.
ahmak lafına ceza veriyor.
Yeter.
Ahmak Küfür değil ki, kötü değil ki.
Ahmak. He, ahmak.
Bunlar küfür ediyor. Ahmak demek biraz akılsız demek.
Şimdi şeyde
Evet.
Espri bir şeydir.
Yeter kadar.
Cumhurbaşkanı
Bunun bir cezası olmaz ki.
3 yıla yakın hapis, 4 yıl siyaset yasağı verdi hocam.
Bu yanlış.
Cumhurbaşkanı insanlara örnek olacağına insanlara sürük, sürtük, çürük, beyni sulanmış mandacılar, cibiliyeti bozuk, cibiliyeti bozuk, al ananı da git.
Allah'ına
Her şey, her türlü hakareti yapıyor. Ama vatandaş ahmak demiş.
Ama yasa var. Cumhurbaşkanı vatana ihanetin dışında hiçbir şeyde sorumlu değil efendim.
Abi, abi işte bak.
Kenan Evren çıkarmış, o duruyor. Kenan Evren bitti ama şey yasası duruyor.
İşte bu ülke bu Devlet Bahçeli'nin sayesinde buralara geldi. Buna destek verdi. Ülke hükümeti kurdu. Birbirlerine neler söylüyorlardı birbirlerine? Birbirlerine neler, ne hakaretler yapıyorlardı birbirlerine.
Ama Devlet Bey diyor ki 16 15 Temmuz'dan sonra
Birbirlerine neler söylüyorlardı? Neler söylüyorlardı? Şimdi kanki oldular. İşte ülkenin hali ortada.
Teğmenler de terördür.
He, teğmenler de terör.
Teğmenler terör mu?
Ama diyor teğmenler şeye uymamışlar emre.
Ya teğmenler Mustafa Kemal'in, ben de Mustafa Kemal'in askeriyim.
O değil diyor, ondan ceza, ondan dün bakanlık açıkladı milli savunma.
Hayır şimdi bu
Emre itaatsizlikten yargılanıyor diyor.
Mustafa Kemal olmasaydı benim ismim Kemal. Şimdi Kemaloviç'tim.
Mustafa Kemal olmasaydı bugün Cumhuriyet olmazdı, bu vatan olmazdı.
He.
Bunlara batıyor abi. Bunlara Mustafa Kemal Atatürk ismi batıyor.
Batıyor mu?
Bunlara tahrikat, şeriat.
Cumhuriyet'le şey. Evet.
Yakında da bu ülkeye şeriat gelir, aynı İran gibi oluruz.
Öyle mi?
İran, Arabistan gibi oluruz.
Nereye gidiyor Türk ülkemiz?
Ülke nereye gidiyor biliyor musun abi? Ülkenin şu an nereye gittiği belli değil.
Önü
Şu an önü gözükmüyor. Ülkeden imkanı durumu olanlar kaçan kaçana, ülkeden kaçan kaçana.
kaçabilenler kaçıyor.
Geçen benim bir akrabam Meksika'ya kaçtı. Meksika'dan da Amerika'ya.
Vay be.
Ülkeden durumu olan kaçıyor. Borç harç alıyor. Yol parası, vize, uçak parası.
Canını kurtarmak için.
Yani ülkeden kaçan kaçana canını kurtaran kaçıyor.
Çok mu kötü abi ülkemiz?
Abi git şurada bir yemek ye Allah aşkına 500 liraya. 500 liraya. Asgari ücret 17 bin lira. 600 lira olsa 18 yapar. 550 liraya çalışıyorsun. Git karnını doyur 500 lira.
Bir öğün.
Bir öğün nasıl ev geçindireceksin? Nasıl kira vereceksin? Aa, bana gelmiş.
Bu kadar kötüyse bir sene önce seçimde %52 aldı AKP. Nasıl oluyor?
Abi Ali Cengiz yapıyorlar. Ali Cengiz.
Indira Gandhi.
Indira Gandhi, Indira Gandhi. Şey, ben Cumhur İttifakı'nı destekliyorum. Sinan Oğan.
Evet.
Sinan Oğan neler almış Ankara'da?
Çökertme yaptılar diyorsun.
Çökertme, çökertme. Bunların işi çökertme.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.